Keşke.
Vur.
İşte arkadaşlar el yapımı motor böyle oluyor bak.
Kesinlikle.
Vur. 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 Vur lan tam vur. Bak. Tamam oldu bizim iş.
Amına koyayım, dükkana gidip ne uğraşacağız? Köy yapımı bu.
Aynen amcaoğlu.
Ora bak amına koyayım, oturana bak.
El yapımı ama hepsi.
Vur bakayım bir tabi. Hızlı vur.
Ayağımdan mı buraya?
Aha. E bu niye dönmüyor şimdi?
Dişi dönmüyor mu?
Aa.
Kapağı sıkıştırsa.
Ha?
Bakın ne.
Emircan geç bir karşıya.
Mili oturttursa alın mil. Şey dinamo ya.
Dur bir. Emircan karşıya geç bir.
Ne oldu?
Geç. Bak. Alt dönüyor kanki.
Müzik bile orijinal.
Oldu.
Bak gördün. Bak. Vur. Ayak naldet ya.
Kanka 250'lik CG depermiş la, ayak böyle deper mi?
Bu da depiyor zaten. Yüklü oldum her motor deper al.
Bitirdikten sonra bir konuşma yap.
Ya ananı sikeyim be.
Çoğum benim be. Ustamı da oğlum evlendim be.
El yapım kardeşim, millet ustaya gider, ne gerek var bu ya.
Tornavida lokmayı ver herkese.
Ustamız işte yüzü.
Sen de göster.
Usta
Ananı sikeyim, havuz bitirmiş bizi birader.
Ver tornavida lokmayı.
bunlarda bu ikisinden usta olur mu sizce?
Tornavida lokması orada. Şu cıvatadan bir tane daha bunu bul.
Ver.
Kadir sen şunun ucunu kırpam. Dur o, sen şunun ucunu aç. Sen şunun ucunu aç.
Attı içinden.
Evet biz de elektrikçiyiz. Böyle olur mu? Yan keskimiz karga burnumuz yok amına koyayım şeyle uğraşıyoruz.
Küfür etme lan.
Bir şey olmaz.
Annesi geldi galiba.
Ha?
Küfür etme değil yani. Günde ne oldu?
Açtım mı lan hepsini ucunu?
Açtım amın la.
Onu da aç.
Oh.
İyi gari ne kadar sıkıyorsun da?
Sıkmayacağız Emircan.
El mi kalktıracaksın?
Salladım boşaldım görsün hemen motoru.
Sen neyle konuşuyorsun be?
Dur.
La gözüm ağrıyor de.
Aha gözleniyorum kardeşim ben ne de.
Müzik bile orijinal.
Sefa Kendirici. Kul hatasız olmaz. O da böyledir. Aa, ördeklerimizi de göster Garcan.
Burası doğal hayat.
Bant uzan kardeşim.
Hatasız olmaz. Kardeşim aman gözünün yağını yiyen düzgünce yap gari.
Rastgele yapma.
Sen ön dişliği göster anlayan anlar kardeşim.
Ön hangisi?
Ön dişliği göster anlayan anlar. Dur oğlum.
Bekle ışık.
Ön dişliği göster anlayan anladı zaten. Kapat. Anlarla 200'lük oldum baba. Alayına rest.
Çikolata baba de.
Haştı Blacko.
Ay.
Bah!
İyi ki YouTube kanalı açmışız.
Çile dertlerime. Orijinal oldu ha, Garabant'la birader ha.
Öyle.
Bitti bam.
Ha siktir. Kadir'de vardır evde ya.
Biter mi lan bant?
Son tarihlerini yaptırıyor.
Koskoca elektrikçi var yanımızda.
Kadir'in motorda vardır. Çarpıver.
Oğlum bizim ustamız Adil Ot elektrik. Sıkıntı yok.
Şu cuvatayı sökmesini seviyorum, takmasını bir gram sevmiyorum birader.
2 dakikada sökülüveriyor değil mi? Tik tak.
Bilmem sende de var mı dert. Sökmesine bin tane cuvata getir hepsini sökerim, takmaya üşenirim ben.
Ben de bir türlü sökmesini sevmiyorum işte. Bazıları kaç yıl önce sökülmemiş oluyor böyle.
Adam dinin temelini sikiyor işte.
Aynen.
Kapat gari kapat. <laughs>
Çek yavrum çek.
Çek çek oğlum, daha dur o CG çalıştıracağız ha.
Konuşma yapacak. <clears throat>
Aha. Bunu nasıl söktük lan?
Hı?
Arkadaşım kaç yıldır yatıyordu bu motor?
Motor kanka kıştan beri yatıyor.
Bakım atıyoruz ha.
Ay işte. Bugün bir silindiri söktük.
Tek vuruşta çalışacak.
Baba. Ama benzin yok.
Benzin yok mu?
O sıkıntı.
Kadir'in motoru
Ana doğru yapma ya.
Benzin hortumu yok ama.
Kadir'in hordan, boğazdan, depodan bile verdirmeyeceğiz. Boğazdan verdireceğiz. Millet ibret alem için göstereceğiz burada.
Hani benzin hortumu. Kadir'e benzin hortumu mu yok?
Bizim köyde çocuklar gibi derecede sentrik yok bilmem şurada
Siktir git al ya motoru amına koyayım. Çek. Benim motorum dolu mu? İyi ya.
Benzin hortumu hortum.
burada demesin birader.
Kesmişler bayırlar da hortumu.
Bana kapalı mı içinde benzin var mı bunun?
Kapalı.
He?
Hı hı.
Var yani içinde benzin.
Bir yerin yevini kaptırdık, hadi bakalım.
Ustamız çok hızlı vay.
Boşa.
Ha yaşa la Kadir. Geçen pazartesiden değiliz diyorsun yana.
Pazartesini almasak da salıdan başlamış bulunmaktayız.
İçine etme Fatih'in. Fatih'le yanaşsam geçeceğiz öyle ileri doğru.
Emircan Bey şuradan git iki tane birer kap gel.
Lay bizim civatan biri nerede böyle ya?
Şöyle bir alem yapacağız vallahi.
Hangisi?
Bizim civata yok ha bizim.
Tamamlanıyor.
Şurada şurada ya.
İşte bakın.
Ha. Ha. Allah Allah.
200'lük, 200'lük.
Nereye gitti la o? Şimdi onu bunu bırak Kadir. Motordan çok az. Şuna bir benzin atıp gelse artık. Bu ne?
Ya yalan mı? Al ne içindeki kuba.
Bir şey olmaz. İçinde pulun birini katmadı da.
Sıkıntı çıkmaz.
Aman koyarım ya. Var Kadir enden şey atıp gel bak.
Endene kaçacağım.
Vay enden çok az benzin atıp gel boş.
Değil mi ciddi ya?
Aha.
Bir bardak yeter mi?
Yeter. Enden doldursan yeter işte ya.
Ne diyeyim sen misin?
Orada bak önemli şöyle.
Dişliğe dolanmasın da.
Emircan biz sen gibi acemi çocuk değiliz bak.
Belli mi olur arkadaşım?
Akşam öyle bir yerlere gidelim.
Dolanır mı dolanır.
Şşş. Emircan. Akşam bir şeyler alalım da öyle bir yere gidelim. Çağır gelin bahçeye oturmaya gidelim. Kolay bir saat ama.
Neyle geçeceğim?
Motorla la.
Ben seni akşam nereye çıkarayım?
Orada dursam sen nereye dükkanındakini ya?
Elinden verirsin dur.
Dur la çekti bunlar.
Vanayı kapat, hortumu çıkar. Her hakkımı sana verip de değirmancı mı olacağım?
Ben de senin kadar değilim de.
<laughs>
Hortum çıkmıyor.
Üç katlı Kadir bu ya. Bir daha at, bir daha at, bir daha at. Fren tutuyor mu bari?
Tamamdır.
Hadi iptal ya.
Fren de iptal ha?
Ha?
Fren iptal mi?
Dipte alıyor, dipte. Efsane geri döndü.
Sesi duyun şimdi. Al git.
Bir de şeyi depodan çekem lan.
Ha?
Hiç çıkmıyor kanki. Depodan çekelim hortumu ya. Orada kanki çıkmıyor.
Çekiyorum lan. Falcon. Neyse ben orada oturayım çekeyim Emircan. Işık tut oraya, ışık tut. Şimdi ses bir çalıştırsın. Ne biçim ses çıkacak.
Şunu yapmadığı sürece motor benzin almaz. Onu oradan karbüratöre takacak.
Samet. Öbür tarafa geç abi.
Niye?
Benzin emdirmeyi göstereceğiz millete bak. Öğrensinler. Şuraya ışık tut bakayım bir.
Bakın beyazını emdirme.
Gaz ver Emircan. Tam ver. Yok gel Samet gel şey.
Beyazını emdirme bu.
Cizleyi kapat Emircan be. Oha amına.
O neydi var?
Derecenin sesine bak ya. Üfleyeyim şu sese ya.
Motor tamamdır, bitti. Yapıldı.
Şarjörden içine tuttu.
Duyurdu oğlum derecenin sesini. Kıstırdık.
Benzin
Ama kapatsa.
kapattım. Yarın bir şey de yok ya. Ramazan koyun yemeğe bak.
Aynen sayıyor vay.
Açıyorum bir.
Ne ver lan? Hakkını veriyoruz baba.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, dur. Tamam, benzin bitti.
Ben de adam sen motor bugün çalıştıracağım.
Yarın Şakir'in yemek varmış gidelim.
Yarın akşam kefaret olur.
Çalıştırmayayım amına koyayım. Yeter. Kızdım gari.
Yeter mi, kapatayım.
Kapat.
Akbil kapat.